Kıymetli basın mensupları, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bugün 30 Ağustos, 30 Ağustos'a girmiş olduk. Bulunduğumuz yer bizim Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğümüz. Özellikle teknolojinin tüm gelişimini yansıtmaya çalıştığımız ve yine Türkiye'nin tüm e-devlet altyapısıyla uyumlu, bankalardan telefon şirketlerine kadar bütün kimlik doğrulama sistemlerini Türkiye'de bu konuda birçok kurumla entegrasyonunu sağlayan ve başarılı bir şekilde de bunu bugüne kadar yürüten ve her geçen gün hem teknolojik kabiliyetini hem donanımını arttırmaya çalışan bir genel müdürlük olarak tarif edebiliriz. Nüfus Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü vatandaşımızın 24 milyonunun bir yılda, ki bu bazı yıllar 23, bazı yıllar 25 olabilir, 24 milyonunun bizatihi giderek işlem yaptığı, yani nüfus ve vatandaşlık işlerinin ilçelerdeki noktalarına giderek işlem yaptığı bir kamu hizmet birimi. Yine bunun yanı sıra 100 milyonun üzerinde de e-devlet üzerinden bir hizmet sağlayan, yani vatandaşın bir kamu hizmet birimine gitmeden sağladığı bir süreci ortaya koyan bir kamu hizmet birimi. Elbette ki sürekli geliştiriyoruz. Yani hatırlarsınız 2018 yılında pasaportu, ehliyeti ve kimliği üçü bir arada vermeye başladık. Eskiden ehliyeti de pasaportu da emniyet müdürlükleri veriyor idi. Ve 2018 yılında bunları Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne transfer ettik. Ve bu transfer çerçevesinde de bunu sağlamaya başladık. O günden bu yana 77 milyon kimlik verdik. Bu 77 milyon kimlik de çiftli kimlik. Ve bunun son 6 milyon 700 binini de 2022'nin ocağından bugüne kadar verdik. Çünkü hazırlıklarını biz yapıyoruz. Kartlarını biz hazırlıyoruz. Yani Türkiye olarak biz hazırlıyoruz. Darphaneyle çalışıyoruz. Ve Gerek çipin ihtiyaç kadar depolanmasını, gerek kartın ihtiyaç kadar depolanmasını bizler yapıyoruz. Stokta tutabilme imkanına da sahibiz. Yine bunun yanı sıra Ocak ayından bugüne kadar 1 milyon 630 bin de pasaport bastık. Peki geçen sene ne kadar bastık? Aynı tarihte. Yani geçen sene Ocak'la Ağustos dönemine kadar bastık. 1 milyon 15 bin. Yani geçen yılın yaklaşık 615 bin daha, çok özür diliyorum, 1 milyon 153 bin. Düzeltiyorum. 1 milyon 153 bin. Geçen yılın nereden bakarsanız 500 bine yakın daha fazla bu sene pasaport basmış olduk. Peki çipli kimliği basarken bir problem yaşamıyor ve 3 günde götürüyorken niye Mart sonundan itibaren çipli pasaportta bir daralma yaşadık? Çünkü dünya yaklaşık 1,5-2 yıldır daralma yaşıyordu. Biz bunu vatandaşımıza aksettirmedik ve Mart sonuna kadar bu süreci yönettik. Mart'tan itibaren ne yaptık? Baktık ki artık bu dışarıdan temin edeceğimiz bir pasaportla, yani bugüne kadar ikinci yeni nesil pasaport olarak temin ettiğimiz pasaportla gitmeyecek. Bu sefer Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettik ve Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü ve Darphane Genel Müdürlüğü yerli ve milli bir pasaportun yapılabilmesi için ortak bir çalışmayı başlattılar. Ve hedefimiz Ağustos ayı içerisinde bunu sağlamaktı. İlk gün öyle söyledik. Tabii bu tip meselelerde birçok hesap edemediğimiz, görünmeyen bir takım sorunlar çıkabilir. Buna rağmen Darphane Genel Müdürlüğü'nün, Maliye Bakanımızın da direktifleri çerçevesinde, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün, İçişleri Bakanlığı'nın da takibi ve karşılıklı işbirliği çerçevesinde hakikaten çok zamanında iyi bir gayretle ve yüksek bir teknolojiyle bu çalışmayı Ağustos ayı tamamlanmadan bitirdik ve burasına, yani Nüfus ve Vatandaş İşleri Genel Müdürlüğü'ne kişiselleştirmek için, yani defterleri gelip taleplere yönelik pasaport haline getirebilmek için buraya taşımış olduk. Şimdi 1 milyon 630 bin bastık ama yaklaşık şu anda Bugün akşam basılacaklarla anlıyorum ki 20-22 gün gerideyiz. Yani taleplerin 22 gün gerisindeyiz. Yerli pasaportlarda da ilk önce yeşil pasaport basacağız. Yeşil pasaport, yani hususi olarak nitelendirilen yeşil pasaport basacağız. Onun da sebebi şu, orada da yüksek bir talep var. Yani bizde ortalama günlük pasaport talebi 7-8 bindir. Ama garip bir şey oldu. Son 4-5 aydır bu talep 10 bin ile 15 bin arasında gidip geliyor ki bugün zannediyorum 16 binlik bir talep geldi. Bu da şundan kaynaklanıyor. Özellikle her şeyi siyasallaştırmayı seven beni herkes bağışlasın ama bir candaş medya var. Yani ve bu medya toplumu yanlış bilgilendirmek, her meseleyi kaosa döndürebilmek için kasti bir anons yaptı. Dedi ki işte tahmin edemeyeceği kadar yüksek bir fahiş fiyata 2023'te pasaport ulaşacak diye. Bu tamamen spekülatif bir söz. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz. Belki hiç pasaporta bu yeni yerli bir pasaport bastığımız için herhangi bir ek maliyet gelmeyecek, mevcut maliyetlerle gidecek veya genel devlet maliyeti neyse, yani üzerine gelebilecek her yıl gelen maliyet neyse o maliyet gelecek. Ama öyle bir yayın yaptılar ki ve başarılı da oldular. Yılbaşından itibaren 1 milyon 630 bin pasaport verdik ve bunların %58'i yurt dışına çıkmadı. Yani pasaport yurt dışına çıkmak için kullanılmadı. Pasaportunuz var. Acillerde zaten günübirlik pasaport veriyoruz. Yani bunu uzun yıllardan beri veriyoruz. Eğer bir vatandaşımızın acilen o gün yurt dışına çıkması gerekiyorsa o kadar seri çalışıyoruz ki hemen bize iletilmesi yeterli bir tuşla gelip buradan bir saat sonra pasaportunu alabilme imkanına sahip. Bu imkanı da ortaya koyduk ama bu uzun yıllardan beri kullandığımız imkan. Bunu da manipüle ettiler ve uzun kuyruklar oluşuyor dediler. Ya bu günlük, ben bugün acil pasaportumu almak istiyorum diyen insanların Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne veya bizim tarif ettiğimiz bir noktaya gidip oradan temin etmelerine yönelik vatandaşımızın işini kolaylaştırıcı ve uzun yıllardan beri gerçekleşen bir işlem. Ve bunu da gerçekleştiriyor. Şimdi burada yeni pasaportla ilgili değerlendirmeye geçmeden önce şu anda yaklaşık 112 bin yeşil pasaport talebimiz var bizim. Ve bunun yaklaşık 57 bini Uzatma. Biz de Mayıs ayında şöyle bir karar aldık. Yeşil pasaportların süresi 5 yıldır. Yeşil pasaportların süresini 10 yıla çıkardık. Bu birinci aldığımız karardı. Bunu bu karşı karşıya kaldığımız süreçten dolayı değil, bu uzun zamandan beri yeşil pasaport hamilerinin, yani isteyenlerinin, kullananların talep ettiği bir süreçti ve bunu gerçekleştirdik. Şimdi 5 yılı dolanların veya ondan daha az süreyle pasaport sahibi olanların 10 yıla kadar uzatmalarına mevcut pasaportları üzerinde imkan sağlıyoruz. Böylece yeşil pasaportta var olan pasaportların süre uzatımını sağlayabilecek bir gerçekleştirmeyi 29 Ağustos, yani dün itibariyle 2022 itibariyle yapabilme kabiliyetine sahip olduk. Bütün nüfus müdürlüklerimiz bunu yapabilecekler. Yani herhangi bir ücret ödemeden, herhangi bir para vermeden 5 yıllık veya 3 yıllık veya 2 yıllık süresi dolan pasaportlarını 10 yıla çıkarabilecekler veya istedikleri kadar bir süre uzatımını 10 yıllık marj içerisinde, 10 yıllık süre içerisinde gerçekleştirebilecekler. Bu bizim hem tedbirimiz hem temkinimiz. Yani var olan pasaportunu uzatacak. Biz bunu bütün dünyaya da bildirdik. Şu görüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti ve yine altında İngilizce, eskiden Türkiye diye yazılıyor idi ki şu öyledir, bu eskisi. Yani bizim Fransa'dan temin ettiğimiz ve hala basımına da devam ettiğimiz bir pasaport. Elimizde yaptığımız anlaşmalar çerçevesinde bunu da basacağız. Bu da yeni pasaport. Burada Türkiye yazıyor, burada da Türkiye yazıyor. Yine bu pasaportun kapağında farklı özellikler var. Bunda yok, onda var. Şöyle gösterebilirim.
Lale motifi de var Sayın Bakan.
Lale motifi de var. Aynı zamanda bunda olmayan, dikkat ederseniz, hiçbir yazım da var bunda. Tur diye yazıyor. Yani Türkiye'nin ilk üç harfi yazıyor. Bu da bir güvenlik özelliğidir. Aynı zamanda hemen kenarında kabartmalı bir lale motifi de var. Kolay kopya edilemesin diye. Önceki pasaportun 27 güvenlik ögesi var. Bunun artı 36 güvenlik ögesi var. 27 artı 36 güvenlik ögesi var. Ve yine bu pasaportun ondan farkı, ilk açılan sayfasında da birçok güvenlik ögeleri söz konusu. Özellikle şuradaki ilk sayfasındaki güvenlik ögeleri. Yine bu pasaportun bundan farkı, yani kalite olarak da bundan farkı, bu pasaportun çip dediğimiz, siz buna inlay mi diyorsunuz?
Polikarbon. İçinde inley var. Doğru mu? Bununla bunun arasındaki incelik ve kalınlık farkı da çok hissedilebilir derecede. Yani daha kaliteli, daha güvenlikli, daha modern, aynı zamanda bir başka özelliği daha var. O da şu, daha önce de bunu belirtmiştik. Burada sayfalardaki Türkiye'deki tarihi yerlerimizi, turistik yerlerimizi ve aynı zamanda bu konuda bunu belirttiğimiz illerin, yani bu tarihi ve turistik yerlerin endemik bitki yapısını da bir güvenlik ögesi olarak ve bir tamamlayıcı öge olarak burada kullandık. Bu pasaportta, bu pasaportun en ortasında, yani tam ortasını açtığınız zaman dikiş yerinde alabilirsiniz. Bu dikiş yerinde Ayasofya var. Yani pasaportunu açtığınız zaman önünde Ayasofya var. Yine bu pasaportta son eserlerimizden Çanakkale Köprüsü var. Yine bu pasaportta biraz sonra göstereceğim. Çamlıca Camisi var. Yine bu pasaportta Ağrı Dağı'nda, özür diliyorum, Ağrı'da İshak Paşa Sarayı var. Yine bu pasaportta ikinci meclis var. Bu pasaportta yine Hevsel Bahçeleri var Diyarbakır. Yine bu pasaportta Amasya Evleri var. Biraz önce bahsettiğim İshak Paşa Sarayı var. Bunların da hepsini böyle rahat bir şekilde görebilme kabiliyetine sahipsiniz. Erzurum Çifte Minare var. Çamlıca Camisi var. Habibi Neccar var Hatay'da ve yine Konya Mevlana var. Yani birçok Çorum Hattuşaş var. Türkiye kendi yerli ve milli pasaportunu bu akşam itibariyle, bu gece itibariyle basmaya başlıyor. Macaristan'la bir anlaşma yaptık. Macaristan'la yaptığımız anlaşma çerçevesinde Hani felaket kurtarma merkezleri vardır ya, buna benzer biz Macaristan'ın yıllık 250 bin pasaportunu basacağız. Onlar da yıllık 250 bin bizim pasaportumuzu basacaklar. Eğer bu iki ülkeden birine yani herhangi bir teknik, herhangi bir doğal afetten kaynaklanan bir süreç söz konusu olursa pasaport ihtiyaçlarını bu ülke diğerinin adına gerçekleştirmiş olacak. Bu esnada Fransa'dan aldığımız yarı mamulleri de biz İstanbul'da darphanede biraz ürettik. Yani onu da gerçekleştirdik. Yani vatandaşımızın ihtiyacını karşılamak için her şeyi yaptık. Ama bundan sonraki yarı mamullerde yine Macaristan'la anlaştık. Macaristan matbaasında, yani pasaport yapan matbaada basacağız. Bizim kendi yerli ve milli pasaportumuzun üçüncü nesil pasaport diyoruz. Bu üçüncü nesil pasaportun darphanede üretilmesini aksatmayacağız. Böylece Macaristan'la yaptığımız bu anlaşmada da hem yarı mamul gelen bir takım pasaportları Fransa'dan gelen bizim ikinci nesil pasaport olarak nitelendirdiklerimizi orada basacağız. Biz kendimiz üçüncü nesil pasaport basmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki ayın sonuna kadar zannediyorum 170 bin civarında bir pasaportu basmış olacağız. Yani bu bir aylık süreç içerisinde. Daha sonra 250 bine, daha sonra 300 bine, yani Eylül, Ekim 250 bin, daha sonra yükselerek devam edecek ve böylece de yıllık günlük bizim ortalama 10 bin pasaport talebi var. Bu haftanın diğer iş günlerine çıkarırsanız 220-230 bine geliyor. Çok rahat bir şekilde kendi pasaportumuzda basacağız. Buradaki temel hedefimiz de şu: sadece kendi ülkemizin ihtiyacını karşılamak değil, bu teknolojiyi yakaladıktan sonra özellikle Orta Asya'daki Türk devletleri, Müslüman ülkeler, bütün bunların yakın komşularımız, bütün bunların bu ihtiyaçlarını da karşılamak.